Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı kolay, görüntüsü çok güzel kabarık örgü modelinin anlatımını yapacağız. Modelimiz böyle. Burası modelimin ön yüzü. Burası ise modelimin arka yüzü. Modelimi yaparken orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım ve 3 numara şiş. Şöyle göstermek istiyorum. 3 numara şiş kullandım arkadaşlar. Modelimin ilmek katları 8 ve 8'in katlarından oluşuyor. En sonunda 3 tane ilmek eklemesi yapıyoruz. Anlatım yaparken modeli 3 desen üzerinde sizlere gösterimini yapacağım arkadaşlar. Önceden ilmeklerimin şişimin üzerine attım. Modelimiz ön yüzünde başlıyor. Yani ilk modelimizi kurarken ön yüzünde kurmaya başlıyoruz. Hemen şu anda modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden, normalde örmeden alıyorum ama birinci sıra olduğu için düz örgü olarak ördüm. Modelin ön yüzüne geçebilmem için ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Modelimin ön yüzüne geldim ve şu anda birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Kesme işleminden sonra 3 ilmek daha düz örüyorum. Toplamda 4 ilmek oldu. Şimdi sağa doğru bir ilmek kesiyorum. Ben önceden ilmeklerimin yerlerini değiştirerek şöyle sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Böylece bir modelimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm. Bir dolama yaptım, ikinci modele geçiyorum. Sola doğru bir kesme işlemini yaptım. Kesme işleminden sonra 3 ilmek daha düz örüyorum. Toplamda 4 tane düz ilmeğim oldu. Şimdi iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir doladım, üçüncü modele geçiyorum. Bir düz ördüm. Bir doladım, tekrar öncelikle sola doğru bir kesme işlemini, 3 ilmek daha düz ördüm. Toplamda düz ilmeğim 4'e yükseldi. İlmeklerimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğim ters. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum.
Bu sırayı bu şekilde tamamladım. Modelimin ön yüzünde ve 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Kesme işleminden sonra bir ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir doladım. Burada 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kestim. Bir taneyi düz ördüm. Sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum tekrar. Bir doladım. 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesme işlemi. Bir ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesme işlemi daha yaptım. Bir doladım. 2 ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin arka yüzde ve 4. sırasındayım. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi burada işlem değişiyor. Bir tane tersim var. Bir de dolama yapmış olduğum ilmeğim var. İkisini tek tek düz örgü olarak ördüm. 3 tane ilmek ters örüyorum. Yine 5 tane ilmeğim var dolama ilmeklerimle beraber. 5'ini tek tek düz örgü olarak örüyorum. 3 tane ilmeği ters örgü, 5 ilmek düz örgü, 3 ilmek ters örgü, 5 ilmek düz örgü olacaktı ama benimki burada bittiği için kenarda 2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimle beraber 2 ilmek ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz. 5 ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz. 5 ilmek ters. 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Kenarlarda yarım model olduğu için 2 ilmek ters, 1 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğim ters. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. 5 ilmek düz. 3 ilmek ters.
5 ilmek düz. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimle beraber 2 ilmek ters. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimizin kapatmaya başlıyoruz. Daha bir desen bitirmedik. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz ördüm. Burada bir tane düzüm vardı. Buradaki tersi de düz ördüm. Burada bir tersim kaldı. Burada ise 3 tane düzüm var. Arkadaki düz ve öndeki tersin yerlerini değiştirerek model kaydırma yapacağız. Öncelikle ikisini birlikte sağa doğru kestim. Sağa doğru bir ilmek kestikten sonra bir doladım. Burada bir taneyi düz ördüm. Bir doladım. Şimdi buradaki düz ve arkasındaki tersi ikisini birlikte ördüm. 3 tane daha düz ördüm. Bir tane ters kaldı. Arkadaki düzle yerlerini değiştirerek öncelikle sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım, tekrar sola doğru bir kesim yaptım. Aradaki 3 tane ilmeği düz ördüm. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Buradaki tersimi de düz ördüm ikisini. Kenar ilmeğim ters. Modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir doladım, 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesme işlemini yaptım. Arada bir tane düz ördüm. Sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir doladım, 3 ilmek düz ördüm.
Bir doladım, sola doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesme işlemini yaptım. Bir doladım, 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim ters. Bakın arkadaşlar, modelimizi kaydırmış olduk. Önceki işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters ördüm. Burada bakın şöyle 5 tane ilmeğimiz var. Dolama yapmış olduğumuz ilmeklerle beraber 5'ini tek tek düz örgü ördüm. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz, 3 ilmek ters, 5 ilmek düz, kenar ilmeğimle beraber 3 ilmeğimi ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. 2 ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Arka yüze geldim, tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters, 5 ilmek düz. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz. 3 ilmek ters, 5 ilmek düz. Kenar ilmeğimle beraber 3 ilmek ters ördüm. Evet arkadaşlar, böylece modelimizi bitirmiş olduk. Yani kaydırmalı olduğu için bir modeli iki defa tekrar ettik kaydırmalı olarak. Bakın alttakilerden 2 tane var, üst sıradaysa 3 tane var. Şimdi modeli ilk yapmış olduğumuz sıra gibi, bakın şöyle ilk sırayı tekrar ediyoruz burasını. İlk yapmış olduğum sıranın aynısını yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. 3 ilmek düz ördüm.
Bununla beraber 4 ilmek oldu. 2 ilmeğimin yerlerini kaydırarak, yani değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, sola doğru bir kesim. Kesme işleminden sonra 3 tane daha düz ördüm. Toplamda 4 tane oldu. 2 ilmeğin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, sola doğru bir kesim. 3 ilmek daha düz ördüm. Sağa doğru bir kesim, bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğim ters. Evet arkadaşlar, ikinci tekrarın bir sırasını beraber yaptık. Kafanız karışırsa modeli geri sarıp arka yüzden ikinci tekrardan, yani ikinci sıradan itibaren geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Modelimi bir kere daha bu şekilde bitmiş halini sizlere göstereyim.